Kalplerin Keşfi. Yazan İmam Gazali. Seslendiren Betül Güler. Ana babaya iyilik etmek. Buhari ile Müslim'in birlikte rivayet ettiğine göre sahabelerden Ibni Mes'ûd şöyle diyor: Bir gün Peygamberimize Allah katında en sevimli amel hangisidir diye sordum. Vaktinde kılınan namaz diye cevap buyurdular. Ondan sonra hangisi gelir diye sordum. Ana babaya iyilik etmek diye buyurdular. Ondan sonra hangisi gelir diye sordum. Allah yolunda cihat etmektir diye cevap buyurdular. Müslim'in ve başkalarının rivayet ettiğine göre Peygamberimiz şöyle buyuruyor: Evlat, ana babanın hakkını ancak şöyle ödeyebilir. Anasını veya babasına köle olarak bulacak, sonra da parayla satın alarak kölelikten kurtaracak. Müslim'in rivayet ettiğine göre adamın biri bir gün peygamberimize geldi ve beldemden göç edip cihad ederek Allah katında sevap kazanmak üzere sana beyat ediyorum dedi. Peygamberimiz anan ve baban sağ mı diye sordu. Adam evet ikisi de sağdır diye cevap verir. Bunun üzerine Peygamberimiz adama sen gerçekten Allah katında sevap kazanmak istiyor musun diye sordu. Adam tabii diye cevap verince Peygamberimiz adama o halde ana babanın yanına dön, onlara iyi bak diye cevap buyurdular. Ebu Yala ile Taberani'nin rivayet ettiğine göre adamın biri bir gün Peygamberimize gelerek ben cihad etmek istiyorum ama buna gücüm yetmiyor, ne yapayım der. Peygamberimiz adama anan veya baban sağ mı diye sorar. Adam anam sağ diye cevap verir. Bunun üzerine Peygamberimiz adama o halde ona iyi bakarak Allah'tan rızasını kazanabilmeyi dile. Bunu başardığın takdirde sen hac, umre ve cihat sevabı kazanmış olursun diye cevap buyurdular. Yine Taberani'nin rivayet ettiğine göre adamın biri bir gün Peygamberimize gelerek Ya Resulallah, ben Allah yolunda cihad etmek istiyorum. Bana ne tavsiye edersiniz? Der. Peygamberimiz adama anan sağ mı diye sorar. Adam evet der. Bunun üzerine Peygamberimiz adama o halde onun dizi dibinden ayrılma. Cennet onun ayaklarının altındadır diye cevap buyururlar. İbn Mace'nin rivayet ettiğine göre Peygamberimize ana babanın evlat üzerinde ne hakkı vardır diye sorarlar. Peygamberimiz onlar senin hem cennetin hem de cehennemindir diye cevap buyurur. İbn Mace ile Nesai'nin birlikte rivayet ettiğine göre adamın biri bir gün Peygamberimize gelerek "Ya Resulallah, savaşa katılmak istiyorum. Sana danışmaya geldim" der. Peygamberimiz adama "Anan var mı?" diye sorar. Adam evet der. Bunun üzerine Peygamberimiz adama "O halde onun yanından ayrılma. Çünkü cennet onun ayakları altındadır" diye cevap buyurur. Aynı hadisin diğer sahih bir rivayetine göre Peygamberimiz adama "Anan baban var mı?" diye sorar. Adam evet deyince o halde onların yanından ayrılma. Çünkü cennet onların ayaklarının altındadır diye cevap verir. Tirmizi'nin bildirdiğine göre adamın biri bir gün sahabelerden Ebu Derda'ya gelerek "Evliyim fakat anam karımı boşamamı istiyor. Bana ne tavsiye edersiniz?" der. Ebu Derda adama şu cevabı verir. Ben peygamberimizin ana cennetin orta kapısıdır dediğini duydum. Şimdi sen dilersen bu orta kapıyı elden kaçır, istersen muhafaza et. Aynı hadisin diğer bir rivayet şekline göre adamın biri bir gün sahabelerden Ebu Derda'ya gelip "Babam benim yanımdadır. Hatta beni evlendirdi. Şimdi de karımı boşamamı istiyor. Ne yapayım?" diye sorar. Ebu Derda adama şöyle cevap verir. Ben sana ne babanın kalbini kır diyebilirim, ne de karını boşamanı tavsiye edebilirim. Yalnız eğer istersen sana peygamberimizden duyduğum bir sözü nakledeyim. O şöyle buyurmuşlardı. Baba cennetin orta kapısıdır. Şimdi sen de istersen bu kapıyı koru, dilersen elden kaçır. İbni Hibban ve Tirmizi'nin rivayet ettiklerine göre Hazreti Ömer'in oğlu der ki, bir zevcem vardı, onu seviyordum fakat babam Ömer ondan hoşlanmıyordu. Bana onu boşa dedi. Ben reddettim. Bunun üzerine babam peygamberimize vararak durumu ona anlattı. Peygamberimiz beni huzuruna çağırarak karını boşa buyurdular. Ahmet bin Hanbel'in rivayet ettiğine göre Peygamberimiz şöyle buyuruyor. Kim ömrünün uzun olmasını ve geçim kaynaklarının genişlemesini isterse ana babasına iyi baksın ve akrabalık bağlarını gözetsin. Ebu Yala ile Hakim'in rivayet ettiklerine göre Peygamberimiz şöyle buyuruyor. Ana babasına iyi bakanlara müjdeler olsun. Allah onların ömrünü uzatır. İbn Mace ve İbn Hibban'ın rivayet ettiğine göre Peygamberimiz şöyle buyuruyor. Kişi işlediği günah yüzünden rızkının kısılmasına yol açar. Kaderi yalnız dua geri çevirebilir. Ömrü de ancak iyilik uzatır. Hakimin rivayet ettiğine göre Peygamberimiz buyuruyor ki, başkalarının kadınlarını baştan çıkarmayınız ki kendi kadınlarınız iffetli olsun. Ana babanıza bakınız ki evlatlarınız da size baksın. Kime Müslüman kardeşi özür dilemeye gelirse haklı olsun, haksız olsun özrünü kabul ederek onunla barışsın. Aksi halde cennetteki havuzumdan su içmeye gelemez.
Teberani'nin rivayet ettiğine göre Peygamberimiz şöyle buyuruyor. Ana babanıza iyi bakınız ki evlatlarınız da size baksın. Başkalarının kadınlarını baştan çıkarmayınız ki eşleriniz iffetli olsun. Müslim'in rivayet ettiğine göre Peygamberimiz şöyle buyuruyor. Burnu yerde sürünsün, burnu yerde sürünsün, yine burnu yerde sürünsün. Sahabeler kimin burnu yerde sürünsün ya Resulallah diye sordular. Peygamberimiz ana veya babası veya her ikisi yaşlılıklarında yanında kaldıkları halde onlara iyi bakmayarak cennete girmeyi hak edemeyenlerin diye cevap buyurdular. Teberani'nin rivayet ettiğine göre Peygamberimiz bir gün minberdeyken arka arkaya üç kere amin, amin, amin buyurdular. Sonra da sonra da bu davranışının sebebini şöyle açıkladılar. Cebrail bana gelerek ya Muhammed, ana babasından birinin yaşlılıklarına yetiştiği halde onlara iyi bakmayarak ölen kimse cehenneme girer. Allah onu rahmetinden kovar. Buna amin de dedi. Ben de amin dedim. Sonra yine ya Muhammed, Ramazan ayına kavuştuğu halde günahlarının affını sağlayamadan ölen kimse cehenneme girer. Allah onu rahmetinden kovar. Buna amin de dedi. Ben de amin dedim. Arkasından yine ya Muhammed, adın yanında anıldığı halde sana salatü selam getirmeyerek ölen kimse cehenneme girer. Allah onu rahmetinden uzak tutar. Buna da amin de dedi. Ben de amin dedim. Hadisin muhtelif rivayetleri vardır. Ahmet bin Hanbel'in rivayet ettiğine göre Peygamberimiz şöyle buyuruyor. Kim Müslüman bir köleyi azat ederse o köle kendisini cehennemden kurtaracak bir fidye olur. Kim ana babasından birinin yaşlılığına yetişir de ona iyi bakarak günahlarının affedilmesini sağlayamazsa Allah onu rahmetinden kovar. Buhari ile Müslim'in birlikte rivayet ettiklerine göre sahabelerden biri bir gün Peygamberimize "Ya Resulallah, en çok kimle iyi geçinmeliyim?" diye sorar. Peygamberimiz "Annenle" buyurur. Sonra sıraca kim gelir diye sorar. Peygamberimiz yine "Annen" diye cevap buyurur. Adam yine daha sonra sırada kim gelir diye sorar. Peygamberimiz yine "Anan" diye cevap buyururlar. Adam bir daha sonra sırada kim gelir diye sorunca Peygamberimiz bu defa "Baban" diye cevap buyurdular. Buhari ile Müslim'in birlikte rivayet ettiklerine göre Ebu Bekir'in kızı Hazreti Esma der ki, Peygamberimiz zamanında annem putperestken bana geldi. Ben de Peygamberimize annem bana geldi. Kendisi İslam'dan yüz çeviriyor. Onunla münasebetlerimi devam ettireyim mi diye ona danıştım. Bana tabii annenle münasebetlerini devam ettir diye cevap buyurdular. İbni Hibban ve Hakim'in rivayet ettiğine göre Peygamberimiz şöyle buyuruyor. Allah'ın rızası ana babanın rızasına bağlıdır. Allah'ın gazabı dahi ana babanın gazabındadır. Taberani'nin rivayet ettiğine göre Peygamberimiz şöyle buyuruyor: Allaha itaat, araya yahut anne ve babaya itaate bağlıdır. Her ikisi de birbiriyle alakalıdır. Bezzar'ın rivayet ettiğine göre Peygamberimiz şöyle buyuruyor: Allah'ın hoşnutluğu ana babanın hoşnutluğuna bağlıdır. Ana babayı gücendirmek Allah'ın öfkesine sebep olur. Tirmizi ile Hakim'in rivayet ettiklerine göre adamın biri bir gün peygamberimize gelerek ben büyük bir günah işledim, benim tevbem kabul edilir mi diye sorar. Peygamberimiz adama anan sağ mı diye sorar. Adam hayır diye cevap verir. Bunun üzerine Peygamberimiz peki teyzen var mı diye sorar. Adam evet var deyince Peygamberimiz o halde ona iyilik et buyurur. Ebu Davud ve İbn Mace'nin rivayet ettiğine göre sahabelerden biri Peygamberimize gelerek Ya Resulallah, ana babam öldü. Bundan sonra onlara yapabileceğim bir iyilik var mı diye sorar. Peygamberimiz adama tabii var. Onlar için dua etmek, günahlarının bağışlanmasını dilemek, hayattayken verdikleri sözleri onlar adına yerine getirmek, onlardan yana olan akrabalık bağlarını gözetmeye devam etmek ve dostlarına iyilik etmek diye cevap buyurdular. Müslim'in rivayet ettiğine göre bir gün Hazreti Ömer'in oğlu Abdullah Mekke yolunda bir çöl bedevisiyle karşılaşır. Ona selam verir. Kendisi yere inerek binek hayvanına onu çıkarır. Başındaki sarığı ona hediye eder. İbni Dinar diyor ki bu durum karşısında Abdullah'a dedik ki Allah iyiliğini versin. Bu kadar iltifata ne lüzum var? Bunlar çöl adamıdır. Az şeyle kalpleri kazanılır. Abdullah bize şu cevabı verdi. Bu adamın babası, babam Ömer İbni Hattab'ın çok yakın bir dostu. Öte yandan ben Peygamberimizi şöyle buyururken işittim. İyiliklerin en değerlisi evlatların baba dostlarına karşı yaptıkları iyiliktir. İbni Hibban rivayet ettiğine göre Ebu Bürde der ki bir gün Medine'ye varmıştım. Hemen Abdullah bin Ömer beni ziyaret etmeye geldi. Konuşurken neden sana geldiğimi biliyor musun diye sordu. Hayır diye cevap verdim. Bunun üzerine o şöyle dedi. Ben Peygamberimiz babam Ömer'le baban arasında kardeşliğe varan bir sevgi vardı. Ben de bu dostluk bağını devam ettirmek istedim. Buhari ile Müslim'in birlikte rivayet ettiklerine göre Peygamberimiz şöyle buyuruyor. Sizden çok önce yaşamış bir kavmin mensubu olan üç kişi bir gün çoluk çocuklarının geçimini temin etmek maksadıyla yolculuğa çıkmışlardı. Yolda yağmura tutuldular ve dağdaki bir mağaraya sığındılar.
Fakat yukarılardan kopup gelen bir kaya mağaranın kapısını tıkadı. Birbirlerine şimdiye kadar yaptığımız iyi amelleri öne sürerek yapacağımız duadan başka hiçbir şey bizi bu kapıdan kurtaramaz dediler. Diğer bir rivayete göre içlerinden biri diğer ikisine şimdiye kadar Allah rızası için yapmış olduğunuz iyi amelleri hatırlamaya çalışın ve onları öne sürerek Allah'a yalvarın. Ola ki bu kayayı kaldırır dedi. Başka bir rivayete göre içlerinden biri diğer ikisine şöyle dedi. İzler silindi, kapıyı da kaya tıkadı. Allah'tan başka hiç kimse yerimizi bilemez. En güvenilir amellerinizi öne sürerek Allah'a yalvarınız. Bunun üzerine içlerinden biri el açarak Allah'a şöyle yalvardı. Allah'ım, benim ileri derecede yaşlı bir anam ve babam vardı. Ben onların akşam sütünü vermeden önce ev halkına bakardım, ne de hayvanlarıma bakardım. Bir gün oduna gitmiştim, eve geç döndüm. Gelince ana babamı uykuda buldum. Sütleri sağıp ısıttım. Fakat hala uyuyorlardı. Onlara süt vermeden önce çocuklarıma yemek ve hayvanlara yem vermek istemedim. Süt bardaklarını elime aldım ve yanı başlarına oturarak uyanmalarını beklemeye koyuldum. Sabah tan yeri ağarana kadar bu durumda kaldım. Ancak o zaman uyandılar. Ben de sütlerini verdim. Allah'ım, eğer bu davranışı senin rızanı kazanmak için yaptımsa bu kaya yüzünden içine düştüğümüz çıkmazdan bizi sen kurtar. Adamın bu duası üzerine kaya biraz yerinden kımıldadı. Çıkış yolu biraz açıldı. Fakat aralık dışarı çıkacakları kadar geniş değildi. Diğer bir rivayete göre duasının son kısmı şöyleydi. Bakmak zorunda olduğum küçük çocuklarım vardı. Eve gidip akşam sütünü sağınca önce yaşlı ana babama, sonra çocuklarıma süt verirdim. Odama gittiğim bir gün evvel geç dönmüştüm. Hava kararmıştı. Yaşlı anam babam da uyumuşlardı. Yine de her zamanki gibi sütü sağarak onlara vermek üzere hazırladım. Yanlarına gittiğimde uyumaya devam ediyorlardı. Ne uykularını bozmak istiyordum ne de onlardan önce çocukların sütlerini vermeye gönlüm razı oluyordu. Bu arada sabırsızlanan çocuklar ayaklarımın dibinde kıvranıyorlardı. Onlar uykuda, ben de bekleme halinde böylece sabaha bulduk. Allah'ım, sende malumdur ki ben bu hareketi senin rızanı kazanmak için yapmıştım. O hareketim sayesinde bizi şimdi içinde bulunduğumuz çıkmazdan kurtarmanı, karanlık yerden kurtularak gün yüzüne çıkmamızı nasip etmeni diliyorum. Adamın bu duası üzerine kaya kımıldadı ve gün yüzünü görmelerini sağlayacak bir aralık belirdi. İkinci adam amcasının kızıyla zinadan Allah korkusuyla kaçındığını öne sürerek dua etti. Üçüncüsü bir süre sahibiyle yaptığı sözleşmeye bağlı kalarak kendi emeğiyle üreyen koyunların hesabını mal sahibine doğru olarak vermesini öne sürerek dua etti. Bu dualar üzerine kaya mağaranın ağzından ayrıldı. Adamlar da dışarıya çıkarak yollarına devam ettiler.